Bugün yirmi yedi Haziran iki bin yirmi bir. Dikmiş olduğumuz maralfalfaların bir bölümünü bugün e, hayvanlara vermeye çalışacağım. E, küçük baş merino landşaflarımız var. Aslında dünyanın her yerinde hayvanların severek yediği bir yem ama e, bazı ısrarlar üzerine hayvanlara da e, vererek e, hayvanların e, bitkiye olan yaklaşımını göstermek istiyoruz. Şimdi ağla doğru gidiyorum. Evet, bunları da buraya koyduk. Evet, buradakiler de yemimize ilgi göster. Hayvanlarımız maralfalfayı yemeye devam ediyor. Tabii bu arada kedimiz bunu hayvanların önünden eksik etmeden düzenli olarak verebiliriz. E, bu bölüme geçenler oldu bu otun peşinde.